Çarpı 5 eşittir.
Hayır.
Tamam.
2 çarpı 2.
Hayır. 5 çarpı 5 eşittir 25. 6 çarpı 6 eşittir 36.
Evet.
Evet.
7 çarpı 7 eşittir 47.
47 etmez.
Kaç eder?
47. 7 çarpı 7 eşittir
Eşittir 49.
47. 49, pardon.
Evet.
49. <laughs>
Başka? Hadi.
8 çarpı 8 eşittir 64. <laughs>
Aferin.
Evet, başka?
9 çarpı 9 eşittir 81.
Aferin. Peki başka?
10 çarpı 10 eşittir 100.
Wow, alkış.
10 tane keller.
Evet.
Evet.
Bir. Konar nerede?
Ne nerede?
Konar.
Konar.
O ne?
Hı.
O ne?
Minik. Bu konar.
Hı.
Konar 1, 4, 9, 6, 25, 36, 40, 49.
Onlar önemli.
Oy. Çıkmıyor ya. Çıktı.
Mustafa.
64, 80.
Şaka.